Herbalife değiştir hayatını. Herbalife değiştir hayatını. Herbalife değiştir hayatını.
Merhabalar, Herbalife Nutrition'ın Beslenme Danışma Kurulu üyesi Profesör İsmet Tamer'le birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk Burcu Hanım. Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun, çok mersi. Bugün önemli bir şey konuşacağız. Yağlar.
Evet.
Öncelikle yağ nedir?
Evet, yağlar da tıpkı protein ve karbonhidratlar gibi vücudun ihtiyaç duyduğu makro besin ögelerinden birisidir Burcu Hanım. Vücuda yüksek miktarda enerji verirler. Yağ moleküllerini sınıflandırmak gerekirse tekli doymamış, çoklu doymamış ve doymuş yağlar olarak sınıflandırabiliriz. Ama doymuş yağlar sıklıkla hayvansaldır ve vücutta faydalarından çok kalp ve damar sağlığı üzerine olumsuz etkileri olan kötü kolesterolün kaynağı olarak gösterilirler. Diğer taraftan yağ asitleri aslında vücudumuzda görme, hafıza, konsantrasyon gücü gibi önemli fonksiyonlarla yakından ilgilidir.
Peki hocam, kilo vermek istiyorsak yağlardan kesinlikle uzak mı durmalıyız?
Ee, aslında bu hem doğru hem yanlış dersek e, herhalde yanılmış olmayız. Trans yağlar ve doymuş yağlardan evet uzak durmamız gerekiyor gerçekten de. Ancak sağlıklı yağları mutlaka beslenmemize dahil etmeliyiz. Kilomuzu kontrol etmeye, kolesterol seviyelerimizi, tansiyon seviyelerimizi istediğimiz düzeyde tutmaya çalışırken yağı tamamen hayatımızdan çıkartmamız gerektiği aslında tam bir şehir efsanesi. Enerjimizi yüksek tutmak istiyorsak, bazı vitaminlerin emilimini kolaylaştırmak istiyorsak, saçlarımızı ve cildimizi korumak, daha sağlıklı bir görünüme kavuşturmak istiyorsak yağa ihtiyacımız var. Ama bir şartla doğru yağı doğru oranda tüketmeliyiz. Eğer yeterli miktarda iyi yağ, yani doymamış yağ tüketmek istiyorsak bunun sırrı basit. İşte bir avucu geçmeyecek şekilde kabuklu kuru yemişlerden, biraz yağlı tohumlardan ve diğer sağlıklı yağlardan da faydalanabiliriz. Burada örnekleri de var. Bir avucu geçmeyecek kadar ceviz, badem, fındık olabilir. Zeytinyağı, avokado yağı, bunlar sağlıklı yağlara örneklerdir.
Ben de size tam sağlıklı yağlar nelerdir diye soracaktım. Siz zaten söylediniz nereden alabileceğimizi de. Peki e, kalorilerden kaçmak için yediklerimize dikkat ederken bu sağlıklı yağları beslenmemize mutlaka eklememizi önerir misiniz? Nasıl ekleriz?
Ee, evet, örneğin hepimizin bildiği zeytinyağı.
Zeytinyağı hem sağlıklı bir kaynaktır hem de içeriğinde A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini gibi çok kıymetli vitaminleri içerir. Yine ceviz yağı özellikle elajik asit bakımından oldukça zengindir. İçinde ayrıca manganez, bakır ve bunların yanı sıra melatonin denen çok önemli bir hormonu da içermektedir. Avokado yağı son günlerde çok gündemde olan bir e, bitkisel sağlıklı yağdır. Özellikle oleik asit içerir ki bu e, vücut için oldukça faydaları olan kıymetli bir yağdır. Bir diğer önemli yağ ise aslında vücudumuzun yapamadığı, o yüzden de özellikle mutlaka diyetimizle, beslenmemizle dışarıdan almamız gereken omega üç yağ asitleri. Bunları vücudumuz üretemediği için mutlaka günlük olarak bu omega üç yağ asitlerini beslenmemizle yeterli miktarda almak zorundayız.
Peki burada Herbalife Nutrition'ın Herbalife Line Max'ini görüyorum. Herbalife Nutrition'ın omega üç ürünü olan Herbalife Line Max, sürdürülebilir kaynaklardan elde edilen E P A ve D H A yağ asitlerini içeriyor diyor. Nedir bu E P A ve D H A yağ asitleri?
Ee, omega üç aslında doğada üç farklı şekilde bulunuyor. E P A, D H A ve A L A. A L A bitkisel kaynaklardan elde ediliyor ama vücuttaki faydası çok gösterilememiş. Vücutta asıl faydası gösterilen omega üç yağ asitleri E P A ve D H A olarak tanımlanan yağ asitleridir.
Ben mesela e, mutlaka beslenmeme omega üç yağ asitlerini eklemeliyim herhalde, değil mi?
E, elbette kilo vermek uğruna çoğu zaman vücudumuzu bu ihtiyacı olan çok kıymetli besinlerden mahrum edebiliyoruz ki bunu yapmamalıyız. Mutlaka ölçülü şekilde kullanmalıyız. Biraz önce de detaylı şekilde söylediğim gibi vücudun kendi kendine üretemediği bu omega üç yağ asitlerini beslenmemize mutlaka eklememiz gerekiyor. Omega üçün duygu durumumuz ve ruh halimiz üzerinde de çok olumlu etkileri mevcuttur. Ve siz de bilirsiniz ki ruhsal olarak daha iyi hissetmek metabolizmamızı da daha normal çalışması, normal fonksiyonları için gerekli olan bir durumdur. Yetişkinler günlük ortalama beş yüz miligram civarında omega üç almalıdırlar.
Peki. Çok çok teşekkür ederim efendim. Sağ olunuz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herbalife. Değiştir hayatını.